Herkese merhabalar. Maalesef bugünkü video konumuz çok keyifli bir konu olmayacak bizim için ve bir süredir keyifle takip ettiğimiz büyük bir gelişim göstermiş nine, e, Türk kadrosu olduğunu tekrar söyleyelim. nine ekibi Türk kadrosuyla beraber yollarını ayırdı. Aslında nine ekibinin takımla yollarını ayırmadığını söyleyelim. Oyuncuların kararıyla beraber aslında organizasyonla beraber yollar ayrıldı ki ekranda da nine'ın e, yayınladığı resmi olarak mesajı görüyorsunuz ki aslında onlar da özetle şunu söylüyorlar. Biz büyük umutlar ve beklentilerle beraber bu genç oyuncularla beraber yola çıkmaya karar vermiştik. Fakat onlar e, şu an için farklı tercihlerle beraber kariyerlerine devam etmek istediler. Ee, öncelikle onlara aslında bir teşekkür etmek istiyoruz. Bir hani hoşça kalın demek istemiyoruz. Sadece teşekkür etmek istiyoruz demişler. Bu da aslında genel anlamda nine'ın e, genel olarak bu genç arkadaşlarımızdan e, memnun olduğunu söyleyebilirdik şeklinde yorumlayabiliriz. E, zaten kontrat yenileme döneminde daha da iyi şartlarla beraber sanırım e, bu oyuncuya teklifler yapılacaktı. En azından resmi olmayan kanallarla böyle şeyler duyduk. E, açıkçası biraz yazık oldu diyebiliriz. Çünkü son bir iki yıldır Türkiye'de gelişim anlamındaki en önemli e, olgulardan bir tanesiydi bu ekip. Önce Boca Boston olarak yola çıkmıştı. Sonrasında nine tagı altına, nine organizasyonu altına girdikten sonra da aslında başarılarına devam eden bir kulüpten bahsedebiliriz. E, onlara tekrar aynı zamanda e, Türk taraftarları da büyük bir teşekkür etmişler. Gerçekten onlar da büyük ihtimalle şimdiye kadarki bir takım taraftarı olgusu olarak en büyük desteği bizden gördüler diye tahmin ediyorum. Daha önce takımları vardı ama gerçekten Türklerin bu fan base olayı e, çok farklı. Onlar da bunun bence sonuna kadar desteğini aldılar demek lazım. Peki olay nasıl buraya geldi? Biraz onu konuşalım. Aslında yapılan açıklamalarda ilk görülen şey qRaxs'ın e, Valorant oynama tercihiyle beraber takımla yollarını ayırdığı şeklindeydi. E, bayağı da bir bununla ilgili eleştiri geldi aslında. Hani takımın ayrılma sebebi qRaxs olarak görüldü ama qRaxs bugün artık daha da e, bu konuda spekülasyon olmasın diye bir kez daha konuyu açmak istedi. Öncelikli olarak e, şu an için nine ekibi içerisinde bulunduğu rolden, bulunduğu pozisyondan ve oyun tarzından çok keyif almadığını, e, böyle devam edemeyeceğini düşündüğü için aslında yollarının ayrıldığını söyledi. Onun dışında aslında sadece ben takımdan ayrılırken hani benim yüzümden takım devam etmekten vazgeçmiyor, benimle beraber iki kişi daha devam etmek istemiyor diyor ki benim yüzümden ayrıldım ve takım dağıldı şeklinde değil. Benim ayrılma kararımla beraber aslında herkesin farklı fikirleri ortaya çıktığı gibilerinden bir açıklaması var. Bu da son dönemlerde biraz daha kötü yorumlar aldı qRaxs bu takımın dağılma sebebi olarak görüldüğü için. Ona bir açıklık getirmek istemiş. Tabii ki biz içeriği tam olarak bilemiyoruz. Oyuncuların yansıttığı kadar diyebiliriz. Burada Izzy'nin benzer bir açıklaması vardı. Izzy yaptığı açıklamada aslında Valorant'a geçiş yaptığını söylüyordu ve hani mecburi olarak bunu yaptığını söylüyordu. Aslında hani amacının biraz daha C S G O'ya devam etmek ama şu an için bu kadroya devam edemeyeceklerini düşündükleri için ki aslında orada en e, geniş açıklama Cyderx'ten geldi. Cyderx'in e, yaptığı açıklamada Krax çıktıktan sonra biz bir kişiyi daha alıp yola devam etme kısmında e, yapamazdık bunu. Zaten uzun süredir bir plan, bir program yapmaya çalıştık. Takım oyununu oturttuk. E, böyle bir ortamda yeni birini daha alıp bunu denemek çok zor olacaktı. O yüzden biz e, farklı kariyerlere gitmeye karar verdik. Ben, Kushner ve Izzy beraber Valorant'a geçiş yapıyoruz. Krax zaten kendi Valorant kariyerine e, devam edecek. E, aynı zamanda xfloud C S G O'ya devam edecek gibi bir açıklaması yapıldı. Burada şunu anlıyoruz. Hani sanki benim yorumlamam Krax'ın diğer arkadaşlarından farklı iyi bir teklif aldığı noktasında Valorant için. Bence onun e, bu tercihiyle beraber de diğer oyuncuların tercihleri şekillenmiş durumda. Çünkü beraber devam edebilirlerdi ama beraber devam etmek istemiyorlar. Bunu anlıyoruz buradan. Kushner'dan herhangi bir açıklama gelmedi. Açıklama gelmemesi belki biraz kırgınlık da olabilir. Bilemiyorum. Yani çok söyleyecek bir şey yok gibi denilen belki açıklama yapmamış olabilir. Oradan herhangi bir açıklama görmedik. Ve son olarak da Yasin'in açıklaması. Yasin'in açıklamasına da şuradan hızlıca ulaşalım. Ee, ya şunu söylüyor aslında genel olarak. Hani dört beş yıldır C S G O'da bir kariyer yaptım ve bunu devam ettirmek istiyorum. Herhangi bir oyun değişikliği yapmayı düşünmüyorum diyor. Ee, bir süre F P L C kovalayıp oradan da F P L kovalayıp ve e, önümüzdeki aylarda da biraz kariyerini şekillendirmek istemiş ve dört beş ay biraz zorla geçecek diye de eklemiş. E, yani ben Yasin'in çok yetenekli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Sadece C S G O'da değil, bence Valorant'ta da geçerse çok başarılı olacaktır. Şu an için onun C S G O'da devam etme isteğini anlıyorum. Ama e, bence bir süre sonra Türkiye şartları, e-spor dünyasının yönelmesi, bunların hepsine bakıldıktan sonra e, bence o da bu dinlenme sürecinden sonra tekrar Valorant tarafında çok iyi bir takımla beraber yol devam edecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü e, Türkiye'de şu an için bireysel olarak bir oyuncunun bir şeyler yapması, F P L'e çıkması, çıksa dahi başarılı olması çok zor. E, çünkü Woxic'in yer aldığı F P L'den değil şu anki F P L, biraz daha farklı. Şu an F P L'de oynayan ilk on beş yirmi oyuncu tamamen e, düşük takımlarda oynayan veya takımları olmayan, e, olmaya çalışan oyunculardan kurulu. Ee, Özgür'ün zamanında kendini çok göstermesinin sebeplerinden bir tanesi orada top level tüm oyuncular oynuyordu ve Özgür aralarında çok iyi bir isim olarak görünüyordu. Şu an için hani xfloud F P L'e çıksa dahi F P L'de göstereceği performansla ben çok sağlam bir Avrupa'dan teklif almasını beklemiyorum. Çünkü şartlar böyle. Bu xfloud'un iyi oyuncu olup olmamasıyla alakalı değil. O yüzden bence bu üç dört aylık e, deneme sonrası, onun da kendini denemesi sonrası bence tekrar e, Valorant tarafında kariyerini devam edecektir diye tahmin ediyorum ama e, üzücü oldu. Dediğim gibi yani bir buçuk yıldır takip ettiğimiz çok keyifli gençlerden oluşan, gelişen bir kadroydu. E, ve onu böyle dağılmış olarak görmek tabii ki de e, Türk C S G O için çok iyi bir haber değil diyelim. Peki bu takım buraya nasıl geldi? Şöyle kısaca bir historisinden bahsedelim.
Aslında her şey bu ekranda gördüğünüz E S L Türkiye Şampiyonası'na başladı. iki bin yirminin kış sezonunda oynanan ligde ligin bir süre öncesinde kurulan Boca Boston takımı ki aslında lig başında Mit vardı kadroda, e, Krax yerine. Türkiye'de zaman zaman aslında şampiyonluklar kazanmış oyunculardan kurulu ama genç bir kadro ve herhangi bir organizasyon desteği almadan arkalarına, e, giriş yapmışlardı lige. Ligde çok iyi performans ortaya koydular. ona dörtlük lig süreci skoruyla beraber ligi birinci bitirdiler ve playoff'lara kalmaya kazandılar. Playoff'a kalan diğer takımlar Sangal, Spartan ve Logi Esports olmuştu ama hani Boca Boston'ın lig içerisindeki süper performansı burada devam etti. Loki Espor'a karşı harita vermediler. Sangal'a karşı da üç birlik tek harita mağlubiyetiyle beraber ki o mağlubiyetin de çok yakın geçen maç olduğunu söylemek lazım. Hatta comeback yiyerek vermişlerdi haritayı. Çok temiz bir performansla da Boca Boston'ın şampiyon olduğunu söylemek lazım ve aslında bu kadronun ilk çıkışını dikkatle çektiği noktanın E S L Türkiye Şampiyonası'nın kış sezonu olduğunu söylemek lazım iki bin yirmi yılında. Yılbaşında gerçekleşen bu aktiviteyle beraber de bu sonuçla beraber de yavaş yavaş bu takımın aslında biz ismini duymaya başladık. Türkiye şampiyonu olarak Boca Boston için artık Climber Cup ve APAC şansları doğmuştu ki bir yandan da E S A'da Advanced Lig'e doğru çıkan bir yükseliş vardı bu ekip için ve önünde birçok turnuvada oynama şansı yakalamış bir genç kadrodan bahsedebiliyoruz artık. Ama Türkiye şampiyonluğunun yanında Advanced League tarafında işler çok iyi gitmedi ve ilk on altı dışında kalan Nine için ki sadece bir tane mağlubiyetle beraber aslında dışarıda kaldı. Bir galibiyet daha alabilseydi belki playoff'lara kalacaktı ama böylece Advanced'ın playoff'larından çıkma şansı yakalamamış bir takımla karşı karşıya kaldık. M D L şansı gitmiş gibi görünüyordu. Ama ellerinde bir şans daha vardı. O da tabii ki Climber Cup. Climber Cup'ta görebileceğiniz ülke şampiyonlarıyla beraber mücadele eden ki yavaş yavaş artık orada Haziran başında gelen Nine teklifi de var. Ona birazdan bakacağız. İlk Advanced'den çıkma şansını yakalayamayan ama Climber Cup'tan çıkma şansını bulan takım için aynı zamanda eş zamanlı olarak bu dönemlerde de gelen bir Nine teklifi vardı. İsveç'te organizasyon kendi kadrosunu bıraktıktan sonra Türk takımına yatırım yapmaya tercih etmişti ki onlar için de bu genç kadroya yatırım yapmak zaten videonun başında söylediğim gibi önemli bir, e, umut, bir beklenti içerisinde, potansiyel içerisinde, e, bırakmıştı bütün takımı. Ve devamında bu kez Climber Cup şansını iyi değerlendiren bir Nine gördük. Gördüğünüz gibi ülke şampiyonlarının yani E S L Türkiye gibi kendi E S L şampiyonlarının yer aldığı bu lig içerisinde de gayet iyi bir performansla beraber ilk başta Avez'e mağlup olarak Lower'a düştükten sonra burada aldığı Benelux beş ve Penta galibiyetleriyle beraber de Nine'ın tekrar M D L playoff'larına gidebilecek dereceyi elde ettiğini görüyoruz ki yine, e, gelişmekte olan bir takım için oldukça başarılı bir sonuç oldu bu Climber Cup'tan tekrar Advanced playoff'larına çıkmak. Normal sezon içerisinde Advanced playoff'larına çıkmaya hak kazanamayan Nine için Climber Cup'tan gelinen bu mücadele içerisinde de işler maalesef çok iyi gitmedi. Ama o kadar yaklaştıkları bir M D L süreci vardı ki şimdi anlattığım zaman siz de fark edeceksiniz. İlk turda Tricked galibiyeti sonrası ikinci turu bay geçtikten sonra Avez'e karşı karşıya geldiler ve Avez maçı M D L maçıydı. Fakat bu mücadelede on altı on dört ile son haritayı kaybeden, böylece lower'a düşen bir Nine ekibi görüyoruz ki bu arada bu seride on altı bir başlamışlardı. Muazzam bir seriydi. Ee, yine YouTube'da videolarım var. Bu maç sonlarıyla ilgili tekrar dönüp dönüp bakabilirsiniz Nine için.
Yani on altı bir başlayan bir seride maalesef son haritada on altı on dörtlük skorla da lower bracket'a giden ve ucundan ilk şansını kaybetmiş bir nine görmüştük. Lower bracket tarafında ise Heretics maçı yine çok önemli bir mücadele ki Heretics o dönemlerde zaten bu turnuvanın belki de en büyük favorilerinden bir tanesiydi Nexus'la beraber. Yine onlara karşı üç haritaya kadar götürülen bir mücadele ama maalesef bu kez Dust iki haritasında on altı on dörtlük son skorla beraber yine sadece bir iki roundla beraber M D L'i elinden kaçırmış bir nine ekibi görmüştük. Ve sırada bu kez tekrar E S L Türkiye Şampiyonası vardı. Bu kez yaz dönemini içeren ve Eylül ayında gerçekleştirilen iki bin yirminin E S L Türkiye Şampiyonası turnuvasında da bu kez finalde Sangal'a kaybeden bir nine ekibi görmüştük. Yine lig içerisinde finale kalacak kadar iyi bir sonuç elde eden nine için finalde ise bu kez hem de LAN Game'de olan bir mücadelede Sangal'a karşı çok fazla mücadele edemediğini görmüştük. Özellikle tecrübe tarafında Sangal'ın önemli isimleri, Imor'un hemen turnuva öncesinde Sangal'a katılması gibi etkenlerle beraber Sangal favori çıktığı mücadelede bence de iki sıfırla beraber kupaya uzanan taraf olmuştu ki nine için ise tekrar bir M D L mücadelesi başlıyor olacaktı. Bu kez artık Advanced'in otuz beşinci sezonundaydık. Evet, nine'ın sezon otuz beş Advanced League mücadelesindeki yoğun takvimde aslında bir yandan Türkiye Şampiyonası vesaire derken çok istikrarlı oynayamadığı dönemlere denk gelmiştik ve nine sekiz galibiyet sekiz mağlubiyetle beraber yine Advanced Playoff'larına katılma şansını kaçırmıştı. Burada artık tek bir şansı vardı. O da playoff'lara kalmaya kazanan Sangal'ın direkt kendine M D L'e yazdırması halinde Climber Cup slotunun tekrar ve tekrar nine'a dönüşü olacaktı ve Sangal bunu aslında güzel de bir şekilde başardı ve direkt şampiyon olarak adını da M D L'e yazdırmaya başarıyordu. Sangal elemelerde Vigors, Real Betis, Linkby Vikings ve Movistar'ı yenerek direkt şampiyon olurken, birinci olurken de dediğim gibi Climber Cup slotunu da aslında ufak da bir şans olarak tekrar nine'ın ellerine bırakmıştı ve artık nine'ın da tekrar ikinci bir şansı vardı M D L playoff'larına kalabilmek için. Ve evet, sezon otuz beşte dediğim gibi Climber Cup'a geldiğimizde Climber Cup mücadelesinde gördüğünüz gibi fena takımlar yoktu. Illuminar, Vext, L D L C, Vigors gibi kendi ülkelerinin şampiyonlarına baktığımızda yine çok kolay gibi görünmese de nine buradan kendini ilk dört içerisinde atmayı başardı. L D L C'ye kaybetse dahi ilk maçını sonra Elites ve Maestro maçlarını yendikten sonra da ikinci kez üst üste Climber Cup tarafından nine'ın şansının yaver gittiğini söylemek lazım ve M D L playoff'larına kalmaya hak kazanıyordu. M D L playoff'larına geldiğimizde ise açıkçası yine şanssızlıklar nine'ın pek peşini bırakmadı. Öncelikli olarak Upper Bracket'tan önce Movistar ve Nordavind galibiyetleriyle beraber bizi mutlu eden nine için artık kazananlar tarafında son bir maça ihtiyaç vardı ve ondan sonra M D L gelecekti ama Fate karşısında ilk harita çok başa baş geçse de ikinci harita biraz farklı oldu ve mağlubiyetle beraber Upper tarafından çıkma şansını kaybettik. Lower tarafına geldik. Lower tarafında ise özellikle L D L C son dönemde çok formdaydı oraya gelirken. Zaten gördüğünüz gibi L D L C'nin de, e, Singularity'ye karşı mağlubiyeti sonrası Lower tarafından çok iyi ilerlediğini görüyoruz. nine'e karşı kazanmayı bildiler iki sıfır ve yine Bir önceki sezon olduğu gibi orada belki bir iki roundtu. Bu kez de bir iki harita farkıyla beraber Nine'ın tek turla beraber yine M D L'i kaçırdığını görüyoruz ki açıkçası çok iyi bir çıkış. Önce Türkiye şampiyonluğu, oradan M D L'in ucundan dönmesi, fakat üst üste ikinci sene hem Sangal'a karşı kaybedilen Türkiye şampiyonluğu hem de M D L'in yine kaçmasıyla beraber hep o son adımı atamayan bir Nine ekibini görmüştük ama genç oyunculardan kurulu, gelişim gösteren bir takımı düşündüğümüzde kesinlikle bu başarı bence kulüp sahiplerini de mutlu etmiştir ki zaten anladığımız kadarıyla dediğim gibi kontrat yenileme döneminde bile e, onlar devam etmek isteyen bir kulüpten bahsederken oyuncuların tercihiyle beraber yollarına ayrıldığını görüyoruz ve böyle de aslında bir Nine e, serüvenini yaşamış olduk. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yaklaşık olarak bir buçuk senedir e, çok keyifli bir takımla burada size ulaşmaya çalıştık. Ben sık sık size maçlarını sundum. YouTube'da hala onlarca maç var Nine ile ilgili olarak, dönüp bakabilirsiniz. Çok keyifli maçlar, çok heyecanlı maçlar vardı. Bu genç oyunculardan kurulu ve çok keyif veren bir kadroyu yaklaşık bir, bir buçuk sene boyunca beraber takip ettik. E, çok güzel bir gelişim aslında gösteriyorlardı bence. Önleri de açıktı ama e, tabii o yaşlarda alınan kararların hepsini anlık olarak böyle çok uzun süreli yargılamamak lazım. Oyuncuların kafalarında bazı planlar var, bazı kariyer hedefleri var. O yüzden bu takım şu an için bir dağılma evresine girmiş durumda. Zaten iki oyuncu direkt farklı yollara giderken diğer üçü kendi bir arada kalmaya çalışacaklar ve Valorant'a geçecekler. Umarım hayırlısı olur. Onlara bir teşekkür etmek istiyorum. Ee, çok güzel bir dönem yaşattılar bize genç oyuncular olarak. Keyifle ben de destekledim ve size ulaştırmaya çalıştım. Umarım siz de e, bu dönemden memnun olmuşsunuzdur. Bir teşekkür de bence Nine ekibine. Çünkü e, Türk oyunculara, genç oyunculara böyle güvenip uzaktan yatırım yapmak, onları desteklemek çok çok önemli bence. E, Nine burada çok önemli bir sorumluluk aldı ve bence son güne kadar da hep takımın arkasında kaldılar, desteklediler. E, bence onlara da ayrı teşekkür etmek lazım. Çünkü biliyorsunuz hani Türk takımlarına yatırım yıllardır doğru düzgün yok yurt dışından. Hani oyuncularımız bile çok zor yurt dışına çıkıyorlar, başarı elde ediyorlar. Bu noktada bu genç oyuncularımızın e, kendilerine gelen teklifleri çok iyi değerlendirip, kendilerini çok iyi geliştirip bence karşılığını verdiğini de söylemek lazım. Umarım iki taraf için de bundan sonra hayırlısı olur diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.